<laughs>
Başka imza eksiği var mı?
Sizi bulmuşken şunlar da var başkomiserim, tamam.
Ya bu ne ya sabahtan beri?
Kaşe yaptır kaşe. Böyle yorulursun tek tek ya.
Ya sen işine baksana.
Benim raporum falan yoktur değil mi? Benim bir şeyim yok.
Yok komiserim.
Ha? Al bak ben işime bakmışım usta. Hadi sana kolay gelsin.
Al bunu.
Mesaj mı?
Hı?
Kimden?
Sana ne ya?
Aa bak ölü mü gör ya? Göster.
Ya bırak.
Şş, ayıp oluyor Allah aşkına ya.
Ya lan yürü git. Ya sana ne ya bana gelen mesajdan ya? Banka falandır.
Sarı bank mı? Hangisi?
Defol git vallahi vururum ha.
Sen çok değiştin ha. Vallahi bu işler bozdu seni.
Hangi işler ya?
Sarı faiz falan.
<laughs> Allah Allah ya.
<laughs>
Bugün benim doğum günüm. Allah Allah. Ne yapmak lazım ki? Hmm. Ee, Sinem benim biraz dışarıda işlerim var. Sorun olursa toplantı falan de geçiştir, tamam mı?
Tamamdır başkomiserim.
Ha, acil bir şey olursa da ararsın.
Tabii ki.
Zaten gece de uyuyamadım adam gibi. Bahar yorgunluğu mudur nedir? Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Abi senin rengin de bir gitmiş sanki ha. Yorgun görünüyorsun. Aslında bir check-up yaptırsan iyi olur.
Yok be kızım, abartmayın o kadar ya.
Ya boş ver çakapı ya. Bir kaplıcaya gidelim usta. Güzel böyle çamur banyosu falan yaparız.
Ha.
Yatarız böyle çamura. Oh.
Manda mıyız lan biz? Neden çamura yatıyoruz? Şş, bana bak.
Ha.
Rıza Baba geç kaldım diye bir şey dedi mi?
Biraz kızdı tabii.
Yapma ya, ne dedi?
Başkomiser dediğin ekibin başında olur dedi.
Hadi ya, başka?
Ee, biz ona ekibi emanet ediyoruz dedi. O işleri savsaklıyor dedi. Ondan sonra benim anladığım senin rütbe gidiyor usta, ben söyleyeyim.
Gözüm var değil mi rütbemde? Gözüm var. Kıskanıyorsun da bari çaktırmadan kıskan be.
<laughs> Yesinler seni.
<clears throat>
Başkomiserim, ne güzel düşünmüşsünüz bunları.
Hı. Ne?
Çiçekleri.
Ha. Ha! Öyle, öyle, öyle aklıma esti aldım ya. Öyle büyütecek bir şey yok yani.
Anlat anlat, sen seversin yalanı.
Sen nereden çıktın lan?
Ulan çoban, kaç senedir iyi kötü arkadaşız. Bir kere çiçek aldığını görmedim, bir kere. Anlat delikanlı gibi. Nereden çıktı bunlar? Şşş.
Ya oğlum. Garibanın biri satıyordu sevap diye aldım, pişman ettiniz ya.
Vallahi hiç inandırıcı gelmedi. Sende bir şey var. Manitacılık değil mi? Sarı mı yoksa? Anlat anlat. Şş, anlat.
Ya senin başka işin yok mu kardeşim ya? Ha? Ha? Ha telefon.
Kim arıyor acaba, yenge mi?
Sana ne? Çekil.
Şş, söyle vallahi vallahi. Söyle vallahi senin ha.
Ya çekil lan.
Bırak, bırakmam vallahi bırakmam.
Ya çık git.
Hmm.
Defol git be.
Kaçarsın ama saklanamazsın çoban. Hmm. Kartı aldı mı ki? Yok mu kartı falan?